Tamam. Ben halkın vekiliyim. Tamam.
Ya çekiştirmeyin.
Ben çıkıyorum.
Çekiştirmeyin, çıkıyor adam.
Devletin polisine.
Almayın. Bakın. Yapmayın bunu. Yapmayın. Ne yapıyorsun? Yapmayın. Yapmayın bunu. Bunu yapmayın.
Lan
Yapmayın bunu. Yapmayın bunu.
Kendine gel.
Yapmayın.
Kendine gel. Ne yapıyorsun?
Kapıyı kilitlemeyin.
Kendine gel.
Tamam, almışsınız zaten. Aldınız zaten. Zaten aldınız.
Kendine gel.
Zaten aldınız. Bakın. Buraya doğru gidemezsiniz. Zor gidemezsiniz. Bakın. Tamam, siz zaten alıp gidiyorsunuz. Zaten aldınız. Ne diyor diye çocuğa şey yapıyor.
Halkın vekili.
Yapmayın bunu. Evet, şimdi şu anda Ömer Faruk Gergerlioğlu çekiştirilerek götürülüyor. Gördüğünüz gibi
Ben çıkıyorum siz.
ayakkabısını giymesine müsaade etmediniz ya. Ya etmeyin şimdi ya.
Görmedin mi? Bakın ayakkabı. Rezaleti yaşıyor. Hayır, ya ayakkabıyı ver kardeşim. Ayakkabıyı ver diyorum. Giymeden.
Evet, ayakkabısız aşağı indirildi.
Sen öyle yaparsan nasıl olacak? Sen ne yaptın? Ya babacığım ya konuşma kardeşim. Ne konuşma ya? Ayakkabısını giymeden adamı çıkartıyor.
Evet. Ömer Faruk Gergerlioğlu şu anda alınıyor ve araca götürülüyor. İtekleme. Sen ne yapıyorsun ya? Ya bırak, çocuk şey verecek ya. Bırakın ya.
Çıkıyoruz işte.
Nasıl çıkıyorsun sen? Evet. Ömer Faruk Hoca şu anda araca bindirildi. Onlarca polis tarafından şu anda gözaltına alındı ve götürülüyor. Ayakkabısı bile giyilmesine izin verilmedi.
Baba, Baba gözün arkada kalmayacak baba, merak etme.
Evet.
Sözüm var baba.
Evet.